Türkiye kamuoyu Demirören ismine iş insanı olarak uzun zamandır aşina. Ama popülerliğinin artması Yıldırım Demirören'in Beşiktaş Spor Kulübü Başkanı ve Futbol Federasyonu Başkanı olduğu döneme denk geldi. Daha sonra medya patronluğu döneminde çok sık bu ailenin ismini duymaya başladık. Ve son günlerde Sedat Peker videolarıyla beraber gündemimize oturdu. Peker'in iddiası Demirörenlerin Ziraat Bankası'ndan 750 milyon dolar kredi alıp ödemedikleri yönündeydi. Demirörenleri sizin için araştırdık ve maalesef geçmişlerine baktıkça inanılmaz gerçeklerle karşılaştık. O kadar çarpıcı iddialar vardı ki aile hakkında cinayet, mala çökme, evrakta sahtecilik, rüşvet ve daha neler neler. Şimdi videomuza geçiyoruz. İyi seyirler. Peker'in videolarında Pambukören diye bahsettiği Demirören ailesinin derin aile sırrını hakkında zaman zaman haber yapılsa da aile güçlendikçe konu sisler arasında kaldı demek daha doğru olur. Milyonluk servet sahibi Arşimidis şirketi patronu Yorgo Papadopoulos'un hikayesi acıklıdır. Çünkü bir mezarı dahi yoktur. 1967 yılında yayınlanan bir gazete haberi sonrası serveti adeta kapış kapış paylaşılır. Haberde Yorgo'nun Cenevre'de öldüğü Zürih'te toprağa verildiği, karısının da Yunanistan'a gittiği yazılır. Dönemin İstanbul Emniyet Müdürü Hayri Kozakçıoğlu işleri kolaylaştırır. Yorgo'nun eşi Afroditi'nin Yunanistan'a gittiğini en iyi İstanbul Emniyeti'nin bildiğini gösterir. Yorgo ve Afroditi'nin akıbetini araştıracak kimse yoktur. Resmi belgeler de eşinin gittiğini göstermektedir. Arşimidis şirketi sahibinin gizemli bir şekilde ortadan kaybolması bir aileyi, Erdoğan Demirören ailesini zengin etmeye yeter. Bu hadiseyle ilgili resmi kurumlara bazı ihbarlar yapılsa da konu gündeme gelmez. Mehmet Eymür'ün hazırladığı MİT raporunda Papadopoulos'un Vural Arıkan, Erdoğan Demirören, Adnan Başer Kafaoğlu ve Necat Çobanlı tarafından kravatla boğularak öldürüldüğü iddia edildi. Taraftarlar bu iddiaları yalanladı. Mehmet Şevki Eygi yıllar sonra 13 Ocak 2019'da bir yazısında, "Çocukluğumda ve gençliğimde İstanbul'un büyük zenginlerinden Rum asıllı bir Arşimidis vardı" diye başladığı yazısını 3 saygın kişi onu öldürmüşler. Cesedini Halkalı'da gözden uzak bir yerde yakmışlar ve servetinin üzerine oturmuşlar iddiasıyla bitirdi. Benzer iddialar 25 yıl sonra 2013 yılında bir gazete haberinde de yer aldı.
Gazete haberini Genelkurmay Başkanlığı'na ait olduğunu iddia ettiği 1982 tarihli belgeye dayandırdı. Haberin detayında Erdoğan Demirören'in 1980 öncesi Rum asıllı Arşimidis şirketi sahiplerinden bir kişinin İstanbul Halkalı'da yakılarak öldürülmesinde parmağı var. Ayrıca bir tuğla fabrikatörünün esrarengiz ölümünde de ifadelerine yer verdi. Haberde gelen bir ihbar üzerine Genelkurmay Başkanlığı'nın 1982 yılında soruşturma başlattığı, olayı MİT'e sorduğu, MİT'in dosyayı Başbakanlığa gönderdiği iddiasına yer verildi. İddiaya göre sonrasında dosya Semra Özal tarafından Başbakanlık masasından alınıp Demirören ailesine ulaştırılmış. Ardından da konu sümen altı edilmiş. İddialar Erdoğan Demirören'e ne zaman sorulsa, bunlar palavra. Palavralara söyleyecek, verecek cevabım yok cümlesiyle cevap vermiş. 12 Eylül darbesi sonrası şirketin varislerinin ortaya çıkıp konuyu mahkemeye taşıması ve Genelkurmay'la MİT'in dosyayı soruşturması üzerine ilginç bir gerçek ortaya çıktı. Hayri Kozakçıoğlu'nun Yunanistan'a gitti dediği Yorgi Papadopoulos'un eşi Afroditi hakkında Yunanistan'la çeşitli temaslar kurulmasına rağmen net bir cevap alınamadı. Hazırlanan rapora göre pasaport başta olmak üzere Afroditi Papadopoulos'un parmak izinin bulunduğu belgedeki imzaların sahte olduğu ortaya çıktı. Devletten alındığı söylenen birçok belgedeki imzanın sahte olduğuna dair haberler yapıldı. Sahte olduğu ileri sürülen belgelerin Kozakçıoğlu'nun görevde olduğu döneme ait belgeler olması dikkatlerden kaçmadı. Demirören ve Kozakçıoğlu arasındaki dostluk yıllara meydan okudu. Hayri Kozakçıoğlu'nun oğlu Ferhan Kozakçıoğlu yıllarca Demirören Şirketler grubunda yüksek maaşla çalıştı. Erdoğan Demirören'le aynı katta bulunan odasına pek fazla uğramasa da aldığı yüksek maaş hesabına sürekli yatırıldı. Arşimidis ailesinin belgelerini hazırlayan OHAL valisi Hayri Kozakçıoğlu'na ne oldu dersiniz? Sarıyer'deki villasının yatak odasında 2013 yılının 25 Mayıs sabahı ölü bulundu. 1.11.2013 tarihinde ise Hayri Kozakçıoğlu'nun intihar ettiği kesinleşti. Kozakçıoğlu gibi Erdoğan Demirören de malını mülkünü yanına alamayıp bir kefen parçasıyla mezara gömüldü. Günümüzde ortaya çıkan olaylarda görüyoruz ki birileri devamlı başkalarının mallarına çökmeye çalışıyor. Ama geçmişe baktığımızda bu olayların yeni olmadığını görüyoruz. Yıllar boyunca güçlü olan haklı olmuş. Güçsüz olanın malına çökülmüş. Geçmişe de baktığımızda, günümüzü de incelediğimizde dünyadaki en vahşi canlının insan olduğu gerçeğiyle yüzleşiyoruz. Güçlü olanın haklı değil, haklı olanın güçlü olduğu bir ülkede yaşama temennisiyle.